Evet arkadaşlar, part iki. Otele gitmeden önce arkadaşlar hangi kitabı okumalıyım? Kayıp Efsaneler var. Esrarengiz Kasaba'nın şöyle. Her şey alt üst oldu var. Tiftir, ay arkadaşlar böyle bir tane kitap var. Şöyle göstereyim size. İngilizlerin yazdığı bir kitap. Ben her şeyi alt üstü almak istiyorum. Bunu aldım. Ve arkadaşlar günlüğümü alacağım. Şöyle bir tane günlüğüm var benim bir de. Onu da kapağını kapattık mı? İşte bunu da koyalım üstüne. Evet. Şimdi istediğimiz çantayı alalım. Bir tane plaj çantası alacağım ilk önce şöyle. Ben bunu havuzda eşya götürmek için kullanacağım. Ee, böyle bir çanta mı alsam arkadaşlar, yoksa böyle ayıcıklı mı? Bence bunu alalım. Bu daha güzel gözüküyor. Evet. Bunu da aldık. Bunları da hemen şuraya koyalım şu masaya. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra peluş hayvanımı seçmekte. Bakalım bu hangi hayvan benim yanıma otele gelecek. Şanslı hayvanı seçmeye gidelim. Gelin bakalım benimle. Bir tane sarman var arkadaşlar. Bu sarman benim çok küçüklüğümden beri hayvanım. Ben bu olmadan uyuyamıyordum önceden. Bana bu yürümeyi öğretti. Bu ise arkadaşlar süslü köpeğim. Bunu da ben çok seviyorum. Bunu kuzenimin doğum gününde almıştım ben de. İkisini de çok seviyorum. Arkadaşlar bu da benim ayıcığım. İpek ile biz arkadaşlar Sümeyye ile ayıcık yüzünden dövüşmüştük, en yakın arkadaşımın. Ee, şeyinde arkadaşlar ayıcık yüzünden dövüşmüştük. Ben de ayıcık alınsın diye ısrar etmiştim biraz. Bu ayıcığımı almıştım. Hangi hayvanımı götürsem arkadaşlar hepsini çok seviyorum. Arkadaşlar bu üç peluş benim için vazgeçilmez. Hangisini götürsem? Sarmanı mı? Süslüyü mü? Yoksa pembişi mi? Hangisini götürelim arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar anladığınız üzere otak takımım, ayıcığım ve gözümden anladığınız üzere arkadaşlar evet benim en sevdiğim renk pembe. Bakın bu bile pembe pembe. <laughs> Evet arkadaşlar hangisini seçelim? Bu uyurken lazım olur arkadaşlar. Ama ım, bu otele biraz gitmesi zor olur. Arabaya falan sığmadan tut. Otele alırlar mı onu bile bilmiyorum. <laughs> Bence bunu elelim. Hmm, görüşürüz.
Süslü ya da sarmanı seçeceğiz. İkisini de çok seviyorum. İkisini götürmek istiyorum ama kalabalık olmasını aynı zamanda istemiyorum. Hangisini alalım arkadaşlar? Süslüyü mü sarmanı mı? Sarmanı alacağım arkadaşlar. Ya da ikisini mi alsam? Yok yok, sarmanı alayım. Bu benim en yakın dostum. Bunu da alalım. Arkadaşlar bu arada sarman da benim yaşımda. on yaşında da. Şimdi bunları ayarlayalım. Sarmanı bu çantaya koyalım ilk önce. Ve her şey alt üst oldu kitabımı da. Ve günlüğüm. Arkadaşlar bu arada biz günlük aldık da neyle yazacağız? Sihirbaz biz, biz okus pokus yapıp kalem çıkaracağız. Kalem almayı unuttuk. Hadi gelin kalem alalım. Evet. Bakalım bakalım hangi kalem alsam? Dırım dırım. Bu kalemi mi alsam ya da yok, bunu almayalım. Arkadaşlar kararsız kaldım. Heh, buldum. Şu görünmez kalemi alacağım. Tam görünmez değil de zor görünüyor arkadaşlar. Bunu alacağım. Şöyle bir sarı kalemim. Günlüğü bununla dolduruyorum genelde ben zaten. Hemen bunu da koydum. Şunu da aynı zamanda yerleştirdik mi? Tam oldu. Evet. Ay arkadaşlar burayı kapatmayı unutmuşuz. Evet. Hadi bakalım kapanacak mı? Ha gayret. Şanslı bir elinden tutar insan ya. Ayıp. Evet arkadaşlar bu da kapandı. Bunu da şöylemesine koyalım. Bu da böylemesine koyalım. Şanslı beyefendi. Miau. Siz arkadaşlar biraz şanslıyla oynayadırın. Ben de sabun alıp geliyorum. Evet ben geldim. Şimdi valizimizi baştan şey yapalım. Arkadaşlar aldığımızdan beri bunun şeyi var, tam kapanmıyor. Evet kapatalım.
Evet. Bunu da şöyle yaptık. Evet arkadaşlar, sizinle ve hiçbir işe yaramayan şanslıyla birlikte hazırlandım ve ben gidiyorum. Görüşürüz.